Bugün size detay göstereceğim. Mesela şuraya geldiğimizde Brawl Stars'ın arması ve kapısının üstünde kilitli. Ve şurada gördüğünüz gibi robotun kafası var. Şurada. Sonra burada robotun parçalamışlar. Kolu var. Abi ekranın görüntüsü gitti. Sonra Barley'in şişeleri, içki şişeleri var. Görebilirsiniz yani şu köşede. Şurada. Şurada arkadaşlar. Şu kutunun üstünde. Ateş ettiğim yerde. Sonra burada da aynı şekilde. Burada da parçalamışlar. Arkadaşlar şimdi bir detay daha göstereceğim. Evet bakın şu aşağı altta gördüğünüz gibi etkinlik iki tane bileti var. Burada da Bibi'nin dükkanı var. Bakın sağ üst tarafta şurada. Şuraya gelince de yarışçı Carl'ın dükkanı var. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi bir detay daha göstereceğim. Arkadaşlar şurada da sol kenarda Tick'in kafası var. Bomba. Şurada. Küçük iki tane. Gördüğünüz gibi. Beni öldürme. Abi niye vurmuyor? Şu yukarıda da Daryl var. Yanında da Ricochet'in şeyi var. Yürü git ya. Ricochet'in neydi onun adı? Belindeki kemer gibi bir şey arkadaşlar. Bir detay daha var, onu da göstereyim. Yürü git. Şurada Tick'in küçük geminin dümeninin orada kablosu şeyi dönüyor. Tick'in kafasındaki sarı olan düğme gibi bir şey. Arkadaşlar sıcak patatese gelince de abi ne yapıyorsun? Biz sıcak patatesi gelince de Barley'in dükkanını görüyorsunuz. Ah. Abi bırakmayın beni. Evet şurada Barley'in yukarıda kasanın karşı tarafında. Şimdi ben tam göstereceğim, beni bırakmadılar. Şu botlardan nefret ediyorum.
İşte şurada tam olarak bakın Barley yukarıda. Şu yukarıda. Bir detay daha. Şurada da Mortis'in dükkanı var. Red Police diye. Tarak. Gördüğünüz Rockabilly Mortis'in dükkanı. Şurada arkadaşlar bakın. Aşağı tarafta yine. Tam bunu gösterdim. Şimdi bir detay, diğer detaya geçelim. Arkadaşlar şu tarafta da sol tarafında Colt'un mısır gevreğini görüyorsunuz. Evet. Şu binanın en tepesinde de şu binanın abi maça girmeden önce göstereyim, bir daha gireyim. Ama önceden şu bir detayı atlamayalım. Şurada yine Max'in enerji içecekleri var. Hem Max'in burada, bir de Max içip buraya atıyor. Atmış. Bana yürü git. Bir yapıyorum. Şimdi bir detay göstereceğim. Bakın arkadaşlar sol yukarıda Max dönüyor. Max'in herhalde orada dükkanı var. Burası Max'in dükkanı. Şimdi bir detay göstereceğim. Şu yukarı bakınca bir dakika bekleyin. Bak, önde Crow oturuyor. Arkasından Mike. Abi köşe aldılar. Arkasında Mike, arkasında da Nita oturuyor. Şu Pam. Şunlar. Evet bakın. Arkasında da Dynamike'ın neydi onun adı? Fıçısı var. Bir diğer. <laughs> Arkadaşlar şimdi vagon çılgınlığınıza girdiğim zaman hemen bir detay göstereceğim. İki detay. Ah. İnternet niye gitti?
Atıyor oyundan bazen. Bakın şu tarafta altın yani Mortis'in arka tarafı, yani şöyle göstereyim. TTNet'in üstünde Jack'in şapkası. Abi videoda böyle oldu ya. Atma lütfen. Abi gıcık yapıyorum. Niye atıyorsun? Atma şurada bir. Ya. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi alt tarafında Jack'in şapkası, Jack'in matkabı. Sonra Dynamike'ın dinamitleri var. Şu tarafa gelince de şu agan giysin. Carl'ın madenin içinde uyuduğunu görüyorsunuz. Ve Carl'ın arabasını görüyorsunuz. Maden çıkartıp bakın şimdi ses geliyor. Bir tane daha detay göstereceğim. Canım söyleyeyim şurada bir. Bekleyin arkadaşlar. Bir dakika geliyor hemen. Bak. Başlayacağım. Abi ya videoda yapma. Niye yapıyorsun video? Gıcık kapıyorum. Çok sinirlendim şu an. Annem abimi çağırdı. Şunu. Ya bot iki bot. Şu pen. Demişler ya penis. Penisi olan kazanıyor. Hı. Burada detay vardı. Mike'le girince mi olmuyor? Tamam neyse arkadaşlar, bir detay sonra bir de diğer detay geç. Şimdi mantar tuzağını seçeceğiz. Ah. Bakın. Şimdi takımda, karşı takımda Frank olduğu için DJ Frank yok. Şimdi bir girip geri çıkıp yapacağım. Bizim takımda Frank var mı? Yok. Evet bakın. Gördüğünüz gibi yukarıda DJ Frank var. Bu da benden bir detay. Bakın DJ Frank çalıyor orada. Şimdi bir detay daha göstereyim.
Burada Emz var. Telefonu var. Bir de bakın telefonuna Emz'in. Bir de Emz'in spreyi var. Şöyle gelelim. Bakın burada etkinlik biletleri var. Gördüğünüz gibi yerde. Şunlar gitsin de rahat rahat göstereyim arkadaşlar size. Bakın şurada hemen. Burada aha da. Arkamda şu Dynamike. Sıkıntı mısın? Evet, burada arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 tane var. Şimdi bir diğer detaya geçelim. Bir dakika. Arkadaşlar yukarıda gördüğünüz gibi Spike'ın çorabı var. Oh, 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 oh. Evet, gördüğünüz gibi kutunun üstünde Spike'ın çorabı var. Kaçıralım. Başlayacağım şimdi ya. Bizim takım arkadaşlar, benim takımın arkadaşları, ben nereye gidersem onlar oraya geliyor. Gıcık kaptım. Bir sonraki detaya geçelim. Supercell kimsenin göremeyeceği yere Poco'nun iki tane gitarı var, görüyorsunuz yukarıda. Biri yukarıda. Hatta üç. Şu yukarıda. Evet, yukarıda. Ne abi? Çık. Yukarıda. Bir daha göstereyim size. Ben telefondan oynadığım için fazla detay şey yapamıyorum. Büyütemiyorum telefondan. Bakın yukarıda Poco'nun iki tane, üç tane gitarı var. Gördüyseniz. Şu yukarıda. Heh, sağda. Sağımda. Şimdi ben ölünce direkt göstersinler. Taksim dayı yazıyor ya arkadaşlar. Bot 5'te yazdı. Oradaydı. Bir diğer detaya geçelim.